Finans Merkezi'nde söz artık Bitcoin'in Özge Özdemir bize anlatacak. Özge, Bitcoin'i bilmeyenler var, bunu biliyorum. Bilenler de var. Hepsine hitap edeceğiz. Çok kısaca bir girizgah yapalım. Bitcoin tam olarak nedir?
Bitcoin, Bitcoin bir sanal ya da dijital para diyebiliriz. Arkasında e, gelişmiş bir teknoloji var. Bitcoin zinciri denen sisteme dayanan. Birazdan haberimizde bunu ayrıntılı bir şekilde izleyeceğiz Gökhan. O yüzden Bitcoin'in aslında daha çok dijital ortamda kullanılan bir para birimi olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi bunu sevenler var, bu sistemden ayrılanlar var. Bu sistemden ayrılanlardan büyük bir tanesi de Mike Hearn. Kendisi Bitcoin'de gelecek görmediğini söylüyor. Ama görenler de var. Bir izleyelim bandımızı. Ardından eminim ki daha fazla bilgileneceğiz. Biraz daha detayını konuşabileceğiz. Bakalım Bitcoin'de son durum ne?
Bitcoin, kimine göre kripto para, kimine göre sanal para veya dijital altın. iki bin sekiz yılında bir manifestoyla kurulan Bitcoin, Satoshi Nakamoto takma isimli biri tarafından icat edildi. Bitcoin'e geleceğin para birimi olarak görülen bir ekosistemin genel adı demek de mümkün. Bitcoin ayrıca blok zincir sistemiyle teknoloji meraklılarının ve büyük şirketlerin ilgisini çekiyor. Blok zinciri tüm Bitcoin ağının dayandığı ve paylaşılan bir genel toplumsal işlem. Bütün onaylanmış işlemler blok zincirine dahil oluyor. Bu şekilde Bitcoin cüzdanları harcanabilir bakiyeyi hesaplayıp onaylayabiliyor. Bilişim güvenliği uzmanı Kenan Abdullahoğlu ise Bitcoin'i şöyle açıklıyor.
yirmi bir milyon adet olarak belirlenmiş. Bunun için bir zaman çizelgesi belirlenmiş. iki bin yüz otuz dokuz yılına kadar yirmi bir milyon adet Bitcoin basılacağı belirlenmiş. Peki bunu nasıl sağlıyorlar? Yani, e, neden bu daha erken veya daha geç olmayacak iddiasını nasıl sağlıyorlar? Çok ilginç. Bunun çözümü için, e, zorluk dediğimiz bir teknik bir terim var. Bu zorluk şunu, e, garanti altına alıyor. Deniyor ki her on dakikada bir, bir Bitcoin bloğu bulunacak. Yani siz bu, e, yapılması gereken işlemi dokuz dakikaya çekmeyi başardığınız zaman, ki bu, e, madenci dediğimiz grubun bu işe daha fazla yatırım yapmasıyla, daha fazla cihaz çalıştırmasıyla başarabileceği bir olay. Yani şu anda biz beş dakikada altı dakikada da bir Bitcoin bloğu bulabiliriz. Ama bunu başardığımız zaman sistem otomatik olarak bir zorluk, e, dediğimiz bir değişken var. Onu arttırıyor. Size daha zor bir soru geliyor. Siz o daha zor bir soruyu çözebilmek için daha fazla vakit harcadığınızda doğal olarak o on dakikalık ortalamayı yakalamayı, e, sağlamayı başardılar. Peki zorluk çok fazla arttığında ne oluyor? Bu sefer, e, on dakikanın çok yukarıya arttığı görüldüğünde zorluğu azaltıyorlar. Yani otomatik böyle, e, dengeyi sağlayan bir sistem var. Yani bir, her bir saatte altı adet, e, blok bulunacağı şeklinde bir kural belirlenmiş.
altı senedir bu sistem düzenli bir şekilde devam ediyor.
iki bin on üç yılında Güney Kıbrıs'ta, geçen yazsa Yunanistan'da görülen bankacılık krizi anlarında Bitcoin'in önem kazandığını söyleyen Abdullahoğlu, Bitcoin'in geleceğini şöyle anlatıyor.
iki bin on iki yılında elli bir, elli Bitcoin olan blok ödülü yirmi beşe düşmüştü. Biz burada on dolarlardan, on beş dolarlardan yüz elli iki yüz dolarlara bir çıkışı gördük. Şimdi aynı olay iki bin on altı yılının Kasım ayında da olacak. Benim e, tahminim, tabii kesinlikle sorumluluğu kabul etmemekle birlikte kişilerin kendi kararları, iki bin on altı yılının Kasım ayından sonra ben e, tekrar bir sıçrayış bekliyorum. Çünkü şu anda bir blokla blok bulmak için harcadığınız emek karşılığında yirmi beş Bitcoin alırken iki bin on altının Kasım ayından sonra bu on iki buçuğa düşecek. Doğal olarak bir yüzde yüzlük bir zorluk artışı ya da bir e, değer artışı beklentisi var. Ha, bu yüzde yüz mü olur? Benim beklentim daha yüksek, daha yüksek mi olur? Tabii her zaman şu tavsiyede bulunuyoruz. E, hemen satmak zorunda olmadıkları bir rakam yatırsınlar. Yani bu işte özellikle Bitcoin gibi tam oturmamış, işte e, olaylara karşı kırılgan yapıdaki yatırım e, seçeneklerine biraz dikkatli yaklaşmak lazım. Burada satmak zorunda olmadığınız bir rakamı, benim tahminim iki bin on yedinin yaz ayları. iki bin on yedinin yaz aylarına kadar satmak zorunda olmadığınız bir rakamı şu anda alıp yatırım yapabilirsiniz. Ben e, geleceği okuyup olacak olaylara göre bir tahminde bulunmaktan ziyade geçmişin tekrar edeceğini düşünerek özellikle iki bin altı Kasım ayının bir e, Bitcoin değeri açısından kırılma noktası olacağını düşünüyorum.
Bitcoin meraklısı Abdullahoğlu, İran'dan bir grup yatırımcının bu sanal paraya yatırım yapmak için kendisiyle bağlantıya geçtiğini aktarıyor. Abdullahoğlu'nun Bitcoin'le ilgili bir teorisi de var.
İlginç bir şekilde bu Afrika ülkelerine işte artık para basmayın, siz Bitcoin'e geçin. İşte Bitcoin'in sonuçta bir dünya çapında bir kabul edilirliği var. Enteresan bir şekilde e, işin arka planına baktığınızda sanki bunun Amerikan dolarına karşı bir hazırlanmış ya da hazırlanmakta olan bir alternatif olduğu düşüncesi benim aklıma gelmiyor değil.
Bir komplo katmasak olmayacaktı zaten. <laughs> Dolayısıyla güzel bitmiş. Şimdi e, izleyenler şunu merak etmişlerdir. Bitcoin'in değeri nasıl belirleniyor? Yani neye göre inip çıkıyor? Çünkü inanılmaz volatil.
E, piyasası var. Bitcoin'in de piyasası var. Türkiye'de de var. Aynı zamanda dünyanın farklı ülkelerinde de var. Orada alınıp satılıyor. E, şu an dört yüz dolarlar civarında seyrediyor Gökhan. E, bin yüz dolar civarına çıkmıştı iki bin on üç yılında Güney Kıbrıs'taki bu krizle beraber. Çünkü o zaman insanlar para gönderebilmek için başka ülkelere Bitcoin çok kullandılar. Bitcoin'in böyle de bir avantajı var. Küçük meblağları e, bankalara çok yüksek ücretler ödemeden başka ülkelere gönderebiliyorsunuz ya da küçük meblağlarla alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu da bir ödeme aracı olarak Bitcoin'in avantajı aslında.
Peki buna ilişkin birçok rapor var. Bunlardan bir tanesi I M F raporuydu. Yani I M F ciddi bir kurum olduğu için soruyorum. Onlar ne düşünüyorlar Bitcoin hakkında?
I M F bu konuyla ilgili çok detaylı bir rapor yayınladı en son Davos zirvesi sırasında. Bitcoin'in arkasındaki teknolojiye çok meraklılar e, Gökhan. Özellikle bu Bitcoin zinciri teknolojisine. Çünkü bu teknolojinin çözülmesi ve yaygınlaştırılmasıyla aslında finansal işlemler çok daha fazla yaygınlık kazanabilir. Biraz önce de dediğim gibi Bankalara bu yüksek meblağlar, işle, işletim ücreti ödemek zorunda kalmayabiliriz. Ama bir yandan da korkulan, korkutan bir tarafı, tarafı var. I M F de bunu söylüyor. Karanlık güçler, kara para aklama ya da terör organizasyonlarının finansmanı gibi bazı e, bu tarz istenmeyen olaylar için de Bitcoin kullanabil-, kullanılabiliyor. Gerçi bu henüz ispatlanmış bir şey değil. En son e, bazı hack grup hackerlar e, iş, IŞİD'in elinde mesela üç milyon dolar değerine Bitcoin olduğunu söylemişti ama bu dediğim gibi bu ispatlanmış bir durum değil. Ama yani bir şekilde Bitcoin de bu şekilde kullanılabiliyor.
Peki biraz daha görüş topladın. Bunlardan bir tanesi de Murat Kiper, Bitcoin haber sitesinin kurucusu. Fırsat mı balon mu acaba diye sormuşsun. O fırsat olabileceğini söylüyor. Ee, bakalım neden öyle söylüyor. Bir de sürprizi varmış. Sürprizi de hep beraber görelim.
Hem yatırım hem de bir ödeme aracı olan Bitcoin, ekosistemi yakından takip eden isimler tarafından bir fırsat olarak görülüyor. Bitcoin haber sitesinin kurucusu Murat Kipel, Bitcoin ile ilgili çok fazla yazılım ihtiyacı olduğunu belirtiyor. Bilgi işlem uzmanı ve yazılımcı olan Kipel, küçük meblağlar için Bitcoin ile ödeme yapmanın uygun olduğunu aktarıyor. Kipel, Bitcoin'in geleceğinden umutlu.
E, arkasında e, Bitcoin'i destekleyen büyük bir kitle var. E, ve e, çıkan olumsuz haberlerden de etkilenmediğini görüyoruz. E, geçtiğimiz günlerde mesela bir e, Bitcoin geliştiricisi e, bir açıklama yaptı. Bitcoin hakkında olumsuz bir açıklama yaptı. Ertesi gün fiyatları düştü. E, fakat bir hafta içinde tekrar toparlandığını görüyoruz. E, bu yüzden e, arkasında topluluk oldukça Bitcoin devam edecektir.
Kipel'in Bloomberg H T izleyicilerine bir sürprizi de var.
Gelmeden önce ufak bir hazırlık yaptım. E, bir Bitcoin adresi aldım internetten. Bu adrese e, ufak bir miktar beş altı lira tutarında kadar bir Bitcoin gönderdim. E, daha sonra o, o adresin e, bağlı olduğu anahtarlar var. O anahtarı e, bastırdım e, kare kod şeklinde e, ve ekrandan böyle gösteriyorum. E, Bitcoin ile uğraşanlar zaten bunun ne demek olduğunu anlayacaklardır. E, bu kodu okutup e, o cüzdandaki parayı kendi cüzdanlarına aktarabilirler.
Yani şimdi bu kare kodu okutunca telefonuna para mı yükleniyor olacak aslında?
Aynen öyle. Şu an izleyicilerimiz, evet, belki biraz bir, bir kere daha gösterebiliriz.
Ama şimdi bizde ticker'ın altında kaldı.
Eğer Bitcoin kullananlar varsa bunu bilirler. Zaten Kipel de onu söylüyor. Bu kare kodu okutuyorlar. Bitcoin kullananların cüzdanları oluyor. Bu kare kodu okutuyorlar ve bu cüzdana yüklenen beş altı lira değerindeki Bitcoin'i kendi cüzdanlarına almak şansına sahip olacaklar. Belki bize sosyal medyadan da eğer Ee, biri yüklemiş olursa haber verebilir. Ee, Twitter'dan tweet atarlarsa <laughs> seviniriz eğer yükleyen biri olursa.
Bu enteresanmış hakikaten, <laughs> sürprizmiş. Yani uğraşan biri için hoş bir sürpriz olsa gerek. Yaklaşık beş altı liralık orada bir şey var. E, miktar var, öyle söyleyeyim. Bunu almış oluyor. Peki şimdi yani alt alta yazmış olursak dijital bir para, hakikaten bu çok önemli bir şey. Çünkü Bitcoin'in öleceği düşünüyordu. Fakat yıllar içerisinde iyi kötü her ne kadar volatil de olsa yaşamaya devam etti. Tabii bu konvansiyonel para birimleri için e, oldukça tehlike arz ediyor. Çünkü bunlar merkez bankaları tarafından basılan, işte farklı kurumlar tarafından regüle edilen sistemlerin önemli bir ayağı. Son otuz saniyede çok kısaca şunu sormuş olayım. E, birçok doküman inceledin, birçok kişiyle konuştun. Genellikle nereye gideceği yönünde fikirler evrildi?
Güveniyorlar. Bitcoin'in arkasında büyük bir ekosistem ve büyük bir teknoloji var. Bu olduğu müddetçe, bu insanlar ve bu teknoloji olduğu müddetçe geleceğin olduğu söyleniyor. Demokratik bir para birimi deniyor Gökhan, senin de söylediğin sebeplerle. Belki regülasyonu artırabilir ve arkasındaki kurumlar biraz daha güçlenirse gelecekte gerçekten teknolojisiyle büyük bir fark yaratacak bir dijital para olacak.
Hala hacklenememiş olması enteresan değil mi? Yani sonuçta birçok katılımcısı var ve bir türlü sisteme girilemiyor. Bu kadar iyi bir yazılım yapmış olabilir mi bunu yazan kişi?
Ee, çok güçlü bir yazılım var. Zaten o yüzden şirketler, e, biz Murat Kiper'le de konuşuyorduk. Yazılım şirketleri o yüzden çok fazla ilgileniyor. E, borsalar hacklendi. Mesela görmüştük Japonya'daki e, borsası hacklenmişti. Şu an hala yargı devam ediyor kişiyle ilgili olarak. Ama sistem devam ettiği için I M F gibi bir e, kurumun bile ilgisini çekiyor.
Peki Özge, çok teşekkürler. Bence bilmeyenler için enteresan olmuştur. Bilenler için de zaten küçük bir ödül vardı. Daha da enteresan oldu. Özge Özdemir'e çok teşekkürler.